Münevvere formayı hediye etmiş.
Genel basında efendim.
Bu vali bir başkaydı. Bizim eli gönlümüze, kırık yüreğimize.
Sağ olasın. Göremedim. Uğurlanıyor. Sağ olun arkadaşlar. Girmeyin ki alalım yani. Yoksa başka türlü göstermez.
Geri çıkalım arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız? Allah
Dermanı çok görüpte koydu gitti
Allah'a emanet.
Ayağıma kaydı gitti toprağım sen.
Allah'a emanet. Arkadaşlar basın, biraz daha geriden basın. Ümmer Hanım nerede?
Çok sevmekten yanmaktan.
Allah'a emanet olun. Büyük Palem.
Emirdağ Kooperatifi iyi ki varsınız.
Açalım yolu da bir geçelim.
Yol açalım.
Pardon.
Yol açalım. Tek çiçek kaldı.
İyi çiçek, iyi çiçek.
Çalışan ekibimiz efendim bunlar. Siz canla başla çalışan.
Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sayın Valim.
Büyük Valim. Allah sizden razı olsun. Afyonumuzun gururu. Allah razı olsun. Hayırlı
Bu üst bölümü de
Çatalköy'ün sana çok selam var.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Ben şöyle şuradan.
Ben alıyorum, ben alıyorum. Tamam. Anneler bizim şöyle al, buradan alıyorum. Şurayı görsün. Döndüreceğim hemen o tarafa.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Orada mutlu ol. Yaradan
Allah razı olsun. Dualarınızı Allah razı olsun.
Allah yok göstermesin. Allah bana dua edin ne olur.
Tek Rabbimize bir şey olmaz.
Allah razı olsun.
Veda mı edeceksiniz? Tamam, edelim hemen. Hemen edelim.
Allah razı olsun.
Hemen hemen alalım.
Allah'a emanet olun.
Allah Mutlaka bekliyorum.
Geleceğiz yanınıza. Yani dünya her şeyi yandan önce de
Bekliyorum.
Afyonkarahisar halkı adına Afyon Gazeteciler Cemiyeti'nin öncülüğünde toparlanan, organize edilen bu beratta Sayın Valim size hitaben zamansız bir arz-ı veda ile Afyonkarahisar'dan ayrılan Sayın Valimiz Gökmen Çiçek size ilimiz halkı adına teşekkür ediyoruz. 18 Haziran 2020 tarihinde Afyonkarahisar Valisi olarak göreve başladınız. 23 ay bu şehirde valilik makamında bulundunuz. Frig Kralı Midas bile sizin kadar Frigya'da ve Ayazini'de imar faaliyeti yürütmedi. Bu coğrafyada bu kadar ayakkabı eskitmedi. Döneminizde kadınlarımız kadın kültür evleri ve kooperatiflerinde üretim yaptılar. Bu ürünler yurt ve dünya pazarlarına arz edildi. Bu konuda Afyonkarahisar örnek il oldu. Sporda ilimizin tüm takımlarının yanında oldunuz. Tarihinde ilk defa Emirdağ'dan Dazkırı'ya, İhsaniye'den Sultan Dağı'na sporla birlikte tüm Afyonkarahisar'ı birleştirdiniz. Afyonkarahisar'ı sporun da başkenti yapmak için sayısız tesisin yapılıp açılmasına vesile oldunuz. İnsanları Afyonkarahisar'ı geleceğe taşıma ülküsü etrafında kenetlendirdiniz. Yüzyıllara dayanan tarih, kültür, gelenek ve medeniyet birikimi taşıyan Afyonkarahisar'ı 23 aylık kısa bir süre içerisinde geleceğe umutla bakan bir il haline getirmek için kamu ve özel kurumların yanı sıra insanları el ele, omuz omuza çalıştırdınız. Hizmet ve faaliyetlerinizi yürütürken insanüstü bir çabayla gecenizi gündüzünüze kattınız. Çözüm odaklı çalışmalarınızla alışılmış kalıpları kırdınız. Afyonkarahisar'da turizmin, sporun, sanatın, tarımın, sanayinin gelişmesi için büyük çaba harcadınız. Eşiniz Sümeyra Çiçek hanımefendi ile birlikte garibana el uzattınız, yetimlerin başını okşadınız, dertlilere çare, kimsesizlere de kim oldunuz. Her kim vatandaşın beklentisi içine alacak bir bütünlük içerisinde davranmasını bildiniz. Gönülleri fetheden vali olarak makamı erişilebilir yaptınız. Devletin sadece güçten ibaret olmadığını, aynı zamanda şefkati de kapsadığını gösterdiniz. Tüm Afyonkarahisar halkının kalbini kazandınız. Tarihi misyonu ve kadim değerleri olan bu ülkenin seçkin bir bürokratı olarak vatan ve millete bayraktar olmayı her daim düstur edindiniz. Her bir ferdin gerektiğinde vatanın bağrında muhkem bir kale gibi görev alması için de çalışmalar yürüttünüz.
Afyonkarahisar aşığı bir vali olarak bu ilin insanlarıyla sevindiniz, onlarla üzüldünüz, acılarını acınız, sevinçlerini sevinciniz bildiniz. Mutluluklarına ortak oldunuz. Bu ilden ayrılmanız, bu ilin de valisinden ayrılması çok zor olacak. Ancak bayrağın dalgalandığı her yer vatandır ve siz de Türkiye'nin her alanında aynı duyguyla vazifenizi yapacaksınız. Zira siz salt Afyonkarahisar'ın değil, tüm Türkiye'nin muazzam bir değersiniz. Tam 700 gün bu şehirde görev yaptınız. Bu 700 gün zarfında 700 bin aşkın Afyonkarahisarlı'nın gönlünde taht kurdunuz. Karıncalar gibi çalışıp devler gibi eserler bıraktınız. Ayak izleriniz Afyonkarahisar'ın topraklarından hiç silinmeyecek. Hizmet edenleri teşvik, takdir noktasında her zaman gerekli hassasiyeti gösteren Kadir Şinas Afyonkarahisar halkı adına Sayın Valimiz Gökmen Çiçek, elbette size veda etmiyoruz. Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi vedalar gönülden sevenler için değildir. Sayın Valimiz, biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun. Cemiyeti alalım burada. Cemiyet yönetimini davet edin. Bu içerikteki beraatımızı takdim etmek üzere cemiyet yönetimimizi buraya alabilirsek Sayın Valimize beraatı arz edelim. Alabiliriz aşağıya biraz gösterelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok değerli hemşerilerim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Afyonkarahisar'a geldiğim gün Afyonkarahisar için kalenin eteklerini gördüğümde gizemli şehir demiştim. Bir şeyi eksik söylemişim. Afyonkarahisar sadece gizemli bir şehir değil. Bugün görüyorum ki Afyonkarahisar vefalı şehir. Hiç hakkım ve haddim olmayarak bu kadar sevgiyi hak edecek ne yaptım bilmiyorum. Gerçekten bugün sizlerin buraya gelmesi, eşimi, beni ve çocuklarımı uğurlamak için sabahın bu saatinde buraya kadar gelmeniz, bizi bağrınıza basmanız benim hayatım boyunca unutamayacağım bir an olacaktır. Ben şöyle söylemiştim bir televizyon programında Dobra Dobra'da demiştim ki Afyonkarahisarlı olmak demek Afyonkarahisar'da doğmuş olmak demek değildir. Afyonkarahisarlı olmak demek Afyonkarahisar için bir şeyler yapmak demektir.
Ben geldiğim günden beri ne yaptım bilmiyorum ama Afyonkarahisar için bir şeyler yapmaya çalıştım. Allah razı olsun. Vali yardımcılarımla beraber, kaymakamlarımızla, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimiz, siyasilerimiz, il emniyet müdürümüz, jandarma komutanımız, bütün protokolümüzle beraber sabahın erken saatlerinde başladığımız mesai geç saatlere kadar çalışarak tamamlamaya çalıştık. Çünkü bu şehir gerçekten her şeyin en iyisine layık. Ben ömrüm boyunca Afyonkarahisar'ı unutamam. Afyonkarahisar'ı keşke bir fırsat olsa komple kalbimle beraber götürebilsem ama kalbimde götürüyorum. Çok teşekkür ederim. Ben 42 yaşında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, İçişleri Bakanımızın destekleriyle Türkiye'nin en genç valilerinden birisi oldum. Şimdi de en genç büyükşehir valilerinden birisiyim. İnanın, inanın sizin her yerde beni anlatmanız, her yerde bizden bahsetmeniz, bize olan sevginiz o kadar beni mahcup ediyor ki. İnanın görevimi yaptım. Zaten görevim buydu. Sanki bazen ya acaba bu kadarını hak etmiyor muyuz diye hem eşimle konuşuyoruz, düşünüyoruz. Bugün Allah razı olsun. Allah razı olsun. Oğlum Bala Bey burada. Tayini çıktığımızdan beri ağlıyor. Baba biz Afyonsporlu değil miyiz? Niye gidiyoruz diyor. <laughs> Zümra da baba Afyon ülkesinden gitmeyelim diyor. <laughs> Dedim kızım Afyon ili tamam dedim. Allah razı olsun. Ama büyüklerimize, bize bu görevleri verenlere, Kayseri Büyükşehir Belediyesi gibi 1.400.000 nüfuslu bir şehre de layık görenlere teşekkür ediyorum. Bunun Allah razı olsun. Kayseri'de sizin bir vali dostunuz yok. Kayseri'de bir evladınız, bir kardeşiniz, küçükler için söylüyorum bir abiniz var. Şehit aileler için, benim büyüklerim için bir evlatları var. Samimiyetle söylüyorum, ben Afyon'un çocuğu oldum. Eşimle benim Afyon'u unutmamız mümkün değil. İlk günlerde biraz geç geliyorum diye hanımefendi bana ya hani Afyon vali olduğumuzda biraz daha yavaş olacaktık diye söylemişti. Gece 2'lerde falan şey yapıyorduk. Dedim ki bir hafta böyle merak etme. İkinci hafta geldi. Ya 2-3 hafta böyle. Tarih aldı benden.
6 ay dedi, yine olmadı.
Baktı olmuyor, kendisi de kendini Afyon'a hizmet etmeye adadı. <laughs> Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu gitmeden önce kadın kültür evleriyle ve kadın kooperatifleriyle ilgili sizden sonra nasıl olacak Sayın Valim diye soruyorlardı. Ve gerçekten bu çok haklı bir soruydu. Basın cemiyeti az önce razılık beratı verdi. Onlar da sürekli sizden sonra bu ne olacak? Eğer bu geri giderse bu emeklere yazık olur diyorlardı. Ben de hep ya yaparken, bunu kurarken bir yıl sonra bir şey olur diye korkusuyla yaşadığımızda hiçbir şey yapamıyorsun diyorduk. Cenab-ı Allah bize bu gücü verdi hep beraber. İlla ki bunu koruyacak azmi, gücü bir şekilde bize bir fırsatı verecektir diyordum. Bugün bir fırsat verdi. Çünkü Aile Bakanlığı'ndan ilk kadın valimiz geliyor buraya. Ve kendisi de kadın kültür evlerini ziyaret etmişti ve yakinen tanıyor. Ondan dolayı çok mutluyum. Demek ki herhalde kalpten geçirmişim, Allah bir yolunu verir diye. Kadın valimiz özellikle kadın kültür evleri benim için çok önemli dedi. Bundan dolayı çok mutluyum. Ve Afyonkarahisar Valiliği iyi bir insana gerçekten iyi bir yönetici bırakmanı mutluyum. Benim sizde bir hakkım var. Hakkım yok. Kesinlikle hakkım yok. Ama varsa helal hoş olsun. Asıl siz hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hatıralarınızda Allah razı olsun. Hatıralarınızda bize yer vermeniz bizim için en büyük gurur. Afyonkarahisar benim memleketim. Afyonkarahisar'dan kopmamız mümkün değil. İnşallah herkesi yolu düşen düşürmeye uğraşsın lütfen. Kayseri'de bir kardeşiniz, bir evladınız var. Allah'a ısmarladık.
Evet, bu araç için şu arayı açalım. Evet, bu arayı açabilir miyiz? Aracın. Evet, bu aracın ön tarafını lütfen. Aracın ön tarafını açalım. Bakın izdiham.
Çok ağladım Mecnun gibi, Çöllerde çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Emniyet mensubu arkadaşlar. Buraya bir koridor açalım size zahmet. Aracı bir dışarı doğru alalım. Emniyet mensubu arkadaşlar, rica ediyoruz. Şu ara koridoru bir açalım. Bu
Yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli bir tenhada canca Sinan yaralar yaroy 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 yaroy.
çobanların oradaki şeker fabrikasının oradan lütfen dönün. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Evet, araca yol verelim. 643'e 643'e yol verelim.